Sen ağzına bir şeyler sokuşturuyorsun gibi. <laughs> Kızım göremiyoruz seni. Yedin mi?
Neden?
Rahatladın mı? Bir only up var, bir de only down var ama biz only up değil only down oynuyoruz. Yani only down aşağıya doğru. Videoyu
Bizi sevenler şu an beğendi.
şu tatlılığa bakar mısın? İnsan bunu böyle buradan aşağıya zıplatırken böyle.
Bunun boyu çocuğa benziyor ama saçları beyaz.
Saçları beyaz değil. Çocuğun beyaz mı? Yok ya, saçlarına beyazı düşürmüş. Arkadaşlar şu tatlılığa bakın. İnsan nasıl bunu aşağıya düşürsün değil mi? Buradan böyle atlarken yanlışlıkla ne bileyim bu şekilde böyle bir şey. Hayır! Allah!
Çok güzel gidiyor.
Ayvayı yedik şimdi, nasıl kurtulacağız burada? Şuraya düş. Hayır! Yavaşla, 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 yavaşla. İşte olay bu. Olay bu. Gördün mü kızım?
Hiçbir şey olmadı ya.
Tamam bak şimdi bak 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 buradan hop oğlum oğlum içine düş, içine düş. Tamam bak bak bak. Yapma ya.
Bir de bir yere sert bir şekilde dokununca bir anda kendini bırakıyor böyle.
Oo, oh, oh. Ayağa kalk evladım. Tamam mı? Ayağa kalk. Böyle hareketler, saçma sapan şeyler yapma.
Yere bir dakika düşmese, bir saniye düşse hemen kendini böyle bırakıyor.
Yapma. Ya Allah! Gittik gittik gittik. Dönme yer arıyor. Dönme. Şurada tutun. Oo!
Bu rekoru kimse yapamaz.
Yüsra. Geldiğimiz yeri gördün mü? Geldiğimiz yeri gördün. Babişko bu oyunu yapıyor yahu. Şurada dur oğlum. Şurada dur oğlum.
Bak bıraktı kendini.
Şurada dur oğlum. Şurada dur. Şurada. Şuraya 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 gir. Gir. Beyni patladı. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Tut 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 bir yeri tut, bir yeri tut. Fena tuttu yalnız ha. Çocuğa helal olsun. İyi miyim değil miyim? Sen de baban gibi cesur oynayabilir misin yavrum? Ha?
Aynen.
Arkadaşlar çok cesur oynadığımı görüyorsunuz değil mi?
Hani biz şeyi bitirmiştik ya, neydi o?
Sağ ol abicim, bu oyun böyle bitmez. Atıyorum.
Bir şeyi bitirmiştik ya hani biz.
Yapma yapma, çok fena düştük, yapma. Yapma, bir yere çarpman lazım artık. Çarp bir yere artık. Bitişe geldi, hayır. En tepeye attı. Dolayısıyla Yüsra ablamıza veriyoruz. Buyursunlar Yüsra Hanım. Evet arkadaşlar, bakalım Yusuf'umuz neler yapacak ya da neler yapamayacağız.
Koşu var mı?
Hoş. Oho, ben böyle oyun sevmiyorum, böyle bir atıver kendini. Allah. Kalk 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 kalk. Huhu! Beyni patladı adamın. Dur dur orada. Bu tarafa yönlendirmen lazım, yönlendirmen lazım. Şöyle şöyle tam onun üstüne. Çok iyisin, çok iyisin. Harikasın. Şimdi birazcık efendi gibi oyna derken Allah tekrardan başladı dönmeye.
La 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 la.
Çevir çevir, vur üstüne vur. Çok iyi. Şu an hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Daha ayağa kalkmadı.
Aa! Ne yaptın sen? Yüsra ne yaptın kızım? Çevir ekranı, göremiyoruz. Çevir ekranı bize doğru. Ah!
Aha!
Allah! Ağzından burnundan bir şeyler geliyor mu? Yok yok yok. Yüsra burada durman lazım kızım. Burada bir yere çarpıp durman lazım. Bir şey. Allah! Arkadaşlar 1 milyon 500 kemik nasıl kırıldı? Çok güzel gittin. Dur dur burada. Burada dur. Şurada durman lazım.
Hatta.
Şunun üstüne git. Şunun üstüne git. Orada dur. Hayır onun üstüne git. Git git kuleye git kule. Hayır bitmişti oyun. Buna gidince başa atıyor. Yapacak bir şey yok. Gelmemiş böyle.
Ama.
Ama deyince arkadaşlar oyun size bir hak daha veriyor. Bilmiyordu, özür dilerim. Tamam devam et. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kemikler kırılıyor. Allah yüsra bir cesaret bir hareketlenme. Adam saldı kendini artık hayattan bir umudu yok gibi bırakıyor bakın. Bak uzayda olduğu için saldı bak bak. Allah yüsra ne yaptın? Onunla gitmiyor kızım.
Gitti valla.
Bak onların üstüne gideceksin. Çevireceksin bak. Birazcık böyle yönlendirme yapabiliyorsun. Onunla gitmiyor evladım ya. Gitti ver. Geçmiş olsun ver artık. İstediğin kadar kenarda geç hala. Babişkon bitirecek bu oyunu. Bak şimdi.
Ama baba oraya gidince başa sarıyor. Oraya gidince yine başa sarıyor.
Oraya gitmiyorsun kızım asıl. Attım. Ne diyorsun bu sefer olur mu bu iş?
Bence olur.
Ya artık yapmamız lazım arkadaşlar. Aşağıya kim inmeyle uğraşacak? Adam zaten ölmüyor. Atıyorsun. Şöyle mesela geldi. Allah gitti bak abi, yavaşladı birazcık bak. Gördün mü, biraz yavaşladı. Uzay boşluğundayız ya. Herhalde ondan öyle bir şey oldu. Hop, dur dur oğlum. Dur oğlum.
Baba dünyada 100.000 265.000 metre.
Oğlum dur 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 dur. <laughs> Ay geri gittik. Şuraya düş, şuraya düş, şuraya düş, şuraya düş. Şuraya düş. Abartma ya.
Baba diğer şeyin
Yemin ediyorum abartıyor kendini. Atıyor oraya buraya sağa sola.
mezarda yatarmış gibi yattı dümdüz.
Kalksana ya. Porsuk gibi bu ne ya? Hiçbir şey olmuyor buna göre. Nereye atlayacağız?
Porsuk mu porsuğa bir şey olur.
Bal porsuğu bal. Yani bir şey söyleyeyim mi? Bir insan bu kadar kafadan darbe alıp da aklını yitirmiyorsa, yani kafasız olmuyorsa gerçekten süper zeka. Oğlum dur da. Şşt.
Bu adam bence matematikten -100 alıyordur.
Süper zeka. Bu mu? Saçmalıyorsun.
<laughs> Şimdi o kadar darbe aldı ki kafasına.
Bu çok akıllı bak. Çok, çok akıllı. Bak hiçbir şey olmuyor. Bak hop. Gördün mü? Bir çuval gibi düştü gene bak. Oğlum şuraya tutun lütfen.
Bak diğer oyunda tutacakmış gibi yapıyor.
Tutun orada tutun işte. Orada tutun bak. Orada tehlikeye girdi.
Tutmayacakmış gibi yapıyor ama tutuyor.
Hah, hah, hah. Çok güzel. Kaka ya.
Mezarda yatarmış gibi adam yattı ya.
Kaka ya. Abartıyorsun ya. Kendini bu kadar niye atıyorsun? Bak. Oo, ana ne güzel yere düştü. Hiçbir şey olmaz buradan, korkma. Bak 10 numaraya.
Adam mezarda yatarmış gibi yatıyor ya. <laughs>
Bitiyoruz herhalde bu sefer ha. Bakayım. Anam nereye bitiyor? Sal kendini aşağı evladım. Saldık. Bakalım ne olacak. Ha ha çok güzel yavaşlattı. Şuraya gel.
Ben.
Tut oğlum tut lütfen tut.
Yapma ya, yapma ya. Şunun içine gir. Şurada yavaşla, çok güzel. Şurada dur, şurada dur. Hayır. <laughs> Şunun içine, şunun içine. İşte bu. Hadi dur, kal orada. Allah'ım senin iyiliğini vermişsin. Ne yaptın sen? Sen nereye düştün öyle? Ne yapmaya çalışıyorsun? Oğlum niye bak böyle bir şey yemin ediyorum yok ya. Vallahi billahi ya. Aferin la. Aferin sana ya. Yemin ediyorum sana aferin la.
Nereye gideceğiz?
Sakın! Sakın vallahi aşağı düşüyorduk. Vallahi aşağı düşüyorduk. <laughs> Arkadaşlar düşerek oyunu kazandık şu an.
<laughs>
<laughs> İşte nasıl yaptık ama kızım. Şimdi bir sonraki bölüme gideceğiz inşallah. Nasıldı? Oyun dedim böyle oynanır ya. Böyle yaparken bir düşüyormuşum aşağıya. Ne yaparsın? Çıldırır mısın?
Bilgisayarı
Aa lütfen öyle deme. Bana saldırıp beni parçalayabilirsin ama bilgisayarıma dokunma bebeğim.
kulağının dibinde böğrüm çıkana kadar bağırırım.
Atla yavrum. Oh.
Baba senin kulağının dibinde böğrüm çıkana kadar bağırırım.
Aşağı diyor. Çık. Yavaş oğlum, ne yapıyorsun ya? Yüsra dünya görüyor musun? Dünya yukarıdan böyle gözüküyor işte.
Bu adam korkusuz.
Heyecanlı bir şekilde oynuyorsun.
Vallahi bu adamı dünyanın en cinli evine bile koysak bu adam hiçbir şey yapmaz.
Yavaş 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 yavaş.
Böyle durur.
Nereden atlayacağız?
Ne yapıyorsun?
Şuradan geleyim. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun böyle ya? Nereye gideceğiz şimdi? Tamam. Aa, yapma yapma yapma. Sakın dönme dönme. Dönme dönme. Nereye gideceğiz? Ne yapıyorsun ya? Çıldıracağım şimdi.
Zıplama.
Zıplama lütfen, zıplama. Tamam şuraya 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 şuraya.
Ağzıma.
Dönme çok iyi.
Aslında küçükmüş gibi gözüküyor. No God, please no.
Buradan buraya tamam.
No.
Hadi abicim ne zaman bitecek bu oyun?
No.
Niye aşağıya varamadık? Çok güzel.
Oh my God.
Bu ne oğlum, tipe bak hele Allah aşkına.
<laughs>
Sen mi beni alacaksın? Aa süt veriyor bize.
Kahve alacağız.
Abi sen süt verdi. Şimdi nereye gideceğiz? Şuradan.
Ya hak.
<laughs> Çok iyi, aynen doğru diyorsun.
Ama buraya nasıl atlatacağız?
Evet. Şimdi? Ha, bu ikinci başlangıç noktası. Dünyaya ulaşmak için uzaydan atlıyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal burada kayıt yapacak ve buradan aşağıya Yusra'yı sallayacağım arkadaşlar.
Ben oynayayım mı?
Şimdi kayıt yapsın, şimdi sana veremem. Burada ölürsün ölürsün. Ben götüreyim şuraya, bu kaydımızı yapalım oyunda. Tamam mı canım? Heh, oldu mu checkpoint ha? Checkpoint oldu mu? Evet arkadaşlar bakalım. Yukarıdan geldik, aşağıya doğru gidiyoruz. Oyna yavrum.
Bu sefer adam akıllı oynamayı düşünüyorum.
Bence de. Ben de çok seviyorum adam akıllı oynamayı. Siz de seviyorsanız arkadaşlar atlayın. Ya gerçekten böyle mi oynayacaksın?
Hayır, biraz gideyim checkpoint olduğunu anlayayım.
Checkpoint oldu. Sen hiç merak etme. Checkpoint oldu. Babana güveniyor musun?
<laughs>
Aa, babana güveniyor musun? Allah gitti. Anam, anam, adam nasıl dönüyor? Nasıl dönüyor? Oo, Yusra.
Biraz yavaşladı.
Yüsra bak gene aşağıda bir kayıt yeri var, oraya gitmem lazım. Allah! Vur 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 vur, her yere vur. Iy, <laughs> ay tutunamadı.
Yılbaşıyı sevmeyiz.
Yılbaşı yapmışlar. Adam kurabiyenin içine saplandı arkadaşlar. Evet. Gelmez gelmez böyle şeyler Yusuf'umun başına geliyor. Nasıl becerdin gerçekten? Adamı bir gösterir misin? Arkadaşlar bakın biri aldım bu kurabiyeyi. Çocuğu da yiyecek, mecbur, yapacak bir şey yok. Restart diyelim, dur. Bak beni dinleyip. Aynen işte bu, ben bunu söylüyorum baştan beri. Böyle sal kendini. Sal uzayın boşluğunda. Oh. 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 Rahatlıyorum gördükçe. Bu tarafa gitmen lazım. Ben şöyle kamera tutayım. Abicim bu gözünü sevdiğim dünyası nerede ya? Vallahi billahi ya. Otobüs bekliyorduk, gelmeyince attık kendimizi aşağıya, değil mi? Biliyorsun sen de.
Yukarı attık yukarı.
<laughs> Aa. Evet başla ver. Baban oynasın. Öyle öyle atlama olmaz. Babanı izle şimdi. Madem belediye otobüsü gelmiyor, ben böyle atayım kendimi aşağı bak.
Kaybenike. Kaybenike. Kaybana.
Abartma oğlum, tutsana oğlum, elin yok mu senin?
Kapan çonçana.
Tutsana şuradan. Allah! Böyle dönüyor işte dünyamız.
Dünyanın neresine düşüyor? Türkiye nerede?
Türkiye'yi sana göstereyim mi? Ne oldu şimdi? Ayağa kalk.
Düşüyor düşüyor, yuvarlanıyor.
Ayağa kalk oğlum. Evet kalk. Bak sana şimdi Türkiye'yi gösteriyorum bak. Hazır mısın? Ben göstermeyeceğim, sen bana göstereceksin. Gerçekten ülkeni biliyorsan.
Bakalım.
Nerede? Oğlum ben nereye girdim? Gözünü seveyim ya. Oğlum bu ne saçmalık? Ben bunun içine nasıl girdim şimdi? He? Bu nedir ya? He, bu nedir abicim?
Zıpla.
Aa ben hiç akıl edemedim. Nasıl düşündün onu? Ben atlıyorum, sen gösteriyorsun. Hadi bakalım. Göster nerede? Bak orada zaten, başka haritada bir yer yok adam akıllı. Diğerleri beş para etmez benim için.
Şurada. Şurada.
Oğlum oraya saplanma. Tamam gördüm evladım. Elini çeker misin? Adam dönüyor burada. Ne yapmaya çalışıyorsun? Adamı dünyaya vardırmamız gerekiyor. Gitti. Of. Durdur oğlum. Durdur oğlum. Durdur oğlum.
Dur dur dur.
Oy.
Okul merdivenlerini koymuşlar.
Şu kim beni çekiyor?
Aynı bizim okul merdivenlerine benziyor.
Sen kalkarsın oradan da. Sen oradan da kalkarsın. Hiçbir şey olmazsa bak.
Okul merdivenlerine benzemiyor mu baba?
Heh, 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 heh. Şunun içine, şunun içine.
Şimdi içine havuza düşer misin?
Şunun içine. Çok güzel. Yavaş.
Burada bana veriyorsun.
Bir dakika, bir dakika ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Ha şunun üstüne git. Şunun üstüne git. Ana bu da var ya çok tehlikeli ha. Yapma, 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 yapma. Şunun içine gir.
Hoppa!
Şu yeşilin içine gir.
Eridiki buzlar çatladı ateş yerinde öler.
Durdur oğlum, durdurun beni. Durdurun, tutun beni, birini tutsun.
Dur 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 dur.
Ana kaykay var. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Su kaykayı.
Seni porsuk seni. Nereye geldik? Oğlum kaldırım taşı koymuşlar burada.
Çatla.
Aynı İzmir gibi. Şimdi şuradan şöyle aşağı Allah aşkına dönme lütfen, bitti oyun.
Baba oradan kahve akıyor.
Ne diyorsun kızım, beni şaşırtma. Dönme. Dönme oğlum, dönme.
Dönme oğlum dönme.
Ya sen niye dönüyorsun? Dönme dolap gibisin. Şurada durdur beni. Of. Oluyordu bu iş. Oluyordu, oluyordu, oluyordu. Şuraya çarpmam lazım. Şuraya, şuraya. Şuraya, şuraya, şuraya. Dur, dur.
Çok iyi çok iyi.
Ha! Oğlum ayaklarım inşallah.
<laughs>
<laughs> Bir çuval gibi, patates çuval gibi düştü.
Ah, adam yere düşerken böyle. Hiç yüzü değişmiyor.
Şimdi Yüsra sen onu bunu geç de biz nereye düşeceğiz kızım? Ana, ana bitirdik oyunu. Vallahi bitirdik kız.
Oyun bitmez.
Düşmesin buradan aşağı. Vincin üstüne atlayacağım şimdi. Oyun bitti işte. Yani bitti derken aşağıya vardık.
Aa, çok güzel.
Oğlum ne yaptın ya?
Ne yaptın ay?
Şunun üstüne çarp.
Niye?
Tamam.
Ho! Ha.
Tutun oraya.
Tutun oğlum, tutunacaksın.
Tut.
Hayır, hayır.
Bakın böyle çıkıyoruz arkadaşlar.
Yüzler. <laughs> Adım uçuyor.
Çok gelmişiz. Arkadaşlar sadece aşağı atlama oyunumuzda dünyaya varamadık. Otobüs gelmeyince ne yapalım? Biz de bunu denedik. Bu tarz videoların gelmişi ne yapalım?
Ben ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.